Merhaba, ishal salgını var mı? Yazları ishal vakalarında artış görmekteyiz. Bunun salgın olarak nitelenebilmesi için belli bir sayının üzerinde vakanın belli bir bölgede görülmesi gerekir. O yüzden şu an ishal salgınından bahsedemeyiz. Ama sıcaklıkların artışı besinlerde ciddi oranda bozulmalara neden olmakta. O yüzden eviniz haricinde yemek yediğiniz yerlerde besinlerin güvenliğinden emin olmanız gerekir. Sıcaklık artışı besinlerde bakteriyel çoğalmayı arttıracaktır. Yazın gördüğümüz ishallerinin çoğunun nedeni besin zehirlenmeleri ve turist ishali dediğimiz cinstir. O yüzden bu tarz ishallerde antibiyotik kullanımını çok fazla önermiyoruz. Önemli olan kişinin sıvı durumunun, sıvı dengesinin sağlanmasıdır. Sıvı dengesini evde bulantı kusması olmayan hastada sağlayabiliriz. Evde hazırladığımız hidrasyon sıvıları bunun için yeterlidir. Fakat inatçı bulantı kusması olan hastalara muhakkak bir sağlık kuruluşuna başvurmalarını öneriyoruz. Çünkü onlar evde sıvı dahi alsalar onu kusacakları için vücut içerisinde kalmayacaktır. Yaz ishallerinde özellikle çocuklar, 65 yaş üstü erişkinler ve kronik hastalığı olan insanlar risk altındadır. O yüzden onların sıvı alımlarına özellikle dikkat etmeleri gerekmektedir.